Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Belki beni gördüğünüzde şaşırmış olabilirsiniz. Saçlarımı ilk defa sıfır ayarında kestim. Tam sıfır değil ama sıfıra çok yakın bir ayarda kestim. İlk görenler şaşırıyorlar, hatta tanımıyorlar. Adapte de olamadılar. Bugün kaç saat yan yana geldiğim kişi bile baktığında hala bana tuhaf tuhaf bakıyordu. Tam olarak alışamadılar. Saçları ilk defa bu kadar kısaltıp sizin karşınıza geçiyorum. YouTube hayatımıza başlayalı neredeyse bir buçuk sene oldu. yirmi üç Nisan iki bin yirmide ilk videoyu paylaşmıştık. Yaklaşık bir buçuk senede ilk defa saçlarımı bu kadar kısa kestim. Ha, sebebi neydi derseniz saçlarım dökülüyordu. Ben de dedim ki bari kökten bir çözüm olsun. Belki rahatlar, işe yarar diye bir sıfır ayarında keseyim dedim. Kış günü biraz da zor oluyor aslında ama aslında challenge yapsaydık, kaybedersek saçı kesseydik gibi bir durum olsa daha da eğlenceli olabilirdi ama anlık bir durum gelişti. Ben de saçları sıfıra, sıfır ayarında kestim diyebilirim. Ee, sizler de belki ilk başta alışmakta zorlanabilirsiniz. Ben bile bazen kendime baktım, ilk baktığımda bir yadırgıyorum. Sonra zamanla alışıyorum. Peki bu videomuzda ne yapacağız derseniz arkadaşlar, yeni bir telefona geçtim. Daha kaliteli maç videoları özellikle paylaşabilmek için görüntü anlamında telefonu değiştirdim. O telefonu tanıtmak istiyorum. Özellikle de al-, almayı düşünen arkadaşlarımız için belki bir fikir olacaktır. Ayrıca de ben telefonlarla alakalı kullandığım telefonları eleştirmeyi de seviyorum. Olumlu olumsuz yanlarını da ara ara videolarda hep paylaşıyordum. Belki bu telefonu alacak bir arkadaşımız ileride bu videoyu izlerse fikir sahibi olabilir. Hatta kullandığım telefon ve uygulamaları da hakkımda kısmında hep paylaşacağım. Hakkımda kısmında o an hangi telefonu kullanıyorsam modelini, e, sonrasında kullandığım uygulamaları belirtmeye çalışacağım. Oradan da ilerleyen zamanlarda bile ya bu adam ne kullanıyor acaba, hangi telefonu kullanıyor derseniz oradan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle ben yirmi üç Nisan iki bin yirmi tarihinde YouTube'a başladığımda yaklaşık bir buçuk sene önce iPhone altı telefonunu kullanıyordum. Hala yanımdadır çünkü yakın zamana kadar da kullanıyordum. Ben iki telefonla videolar çekiyorum bazen. Birisi kendimi çekerken birisiyle maç oynuyordum. iPhone altı artık miladını doldurdu bizim için yeni telefona geçtikten sonra. Şöyle bir durum, bu telefon artık zorlanıyor. Oyunu, ben artık bunda oyun oynayamıyordum. Şundan dolayı donmalar, takılmalar da meydana geliyor. Çok yoruldu telefon. Şarj sorunu var. iPhone'larda birçok modelde de bu durum olmakta. Şarj aleti takılı oynuyordum zaten. PES iki bin yirmi mobile oynarken sonrasında YouTube kanalı açma fikri oldu. YouTube kanalı açtığımda telefon artık yetmemeye başladı. iPhone'larda bazı uygulamaları kullanamıyoruz. Benim işime yarayacak bazı uygulamalar var. iPhone'larda çalışmıyordu. O yüzden Android'e geçmem gerekti. Çünkü ben bir yandan ekranı kaydederken bir yandan kendimi de göstermek istiyorum. Bu iPhone'larda olmuyor. Ekran kaydını alıyor sadece. Beni göstermiyor. O tarz uygulamalar yoktu. Ya da kullandığım bazı, e, mesela çift hesap açma uygulamaları, paralel space uygulamaları filan iPhone'larda işe yaramıyordu. Ben de o yüzden Android'e geçme isteği oldu ve geçtik. Huawei P otuz Lite telefonuna geçtim.
E, telefondan aslında memnundum ama PES iki bin yirmi bir mobilde başıma çok şeyler geldi. PES iki bin yirmi mobilin sonlarına doğru geçmiştik galiba. PES iki bin yirmi bir mobili de artık bitirmek üzereyiz. Telefonu bir yıldır kullanıyorum ama yüksek görüntüde altmış F P S'te oynayamıyorum. Sıkıntılar var. Hele şu zamanda artık telefon bir yılını doldurdu gibi. Şimdi neredeyse hiç oynayamayacak şekilde kaldırmıyor telefon. PES, PES telefonu çok yoruyor. Telefonda da şöyle sıkıntı var. Oyundan çok fazla attı beni. Kronik bir sorunu var telefonun. Diğer oyunlarda olmuyor ama PES oyununda çok fazla oyundan atılma problemi yaşadım. Huawei P otuz Lite kullanan arkadaşım da var. Onda da oluyordu bu sıkıntı. Belki de tüm Huawei'lerde mi oluyor bilmiyorum ama bu bendeki Huawei P otuz Lite modeli. Normalde telefondan çok memnunum ama PES oyunuyla PES oyununda önermiyorum. Çünkü oyundan atıyor. Yüksek grafiklerde bir de ekran kaydı açıyorsanız aşırı ısınıyor ve donmalar, takılmalar başlıyor. O yüzden ben kayıt alamıyordum. Kayıt programları çok yoruyor telefonu. Aynı anda hem oynayayım hem kaydedeyim derken ne yazık ki telefon kaldırmadığı için yapamıyorduk. Ondan dolayı da maç videolarını otuz F P S'te standartla oynuyordum. Ama mecbur telefonu değiştirmemiz gerekti. Ben de oyuncu telefonu araştırmaya başladım. Şöyle de bir durum var. Piyasada oyuncu telefonları az bulunmakta. Ben kamera falan istemiyorum. Ben iyi performans veren oyuncu telefonu ve fiyatı uygun bir telefon araştırıyorum. iPhone'lar falan çok pahalı. iPhone on bir Pro, on iki Pro, on üç Pro, Max'lerini dahil etmiyorum. O Pro kelimesini yanına koyduğun zaman fiyatlar uçuyor. E, iPhone'ların tabii kameraları, farklı özellikleri, birçok kaliteli özellikleri var. Ama ben telefonu çok fazla kullanan birisi olduğum için bir senede o telefonu pert ederim. Oyuncu telefonları ve piyas-, e, ve fiyat performans anlamında iyi olan modelleri araştırıyordum. R O G phone'lar var. Rus-, faturalı bir şekilde satılmıyor. Kaçak yollarla ya da yurt dışından gelmiş ikinci el satılan şekillerde olmakta. Çok güzel oyuncu telefonlar aslında. Ama ben faturalı istiyordum. Onun dışında Lenovo'nun çok güzel oyun telefonları var. E, YouTube'da videolarına baktığım zaman etkilendim. Fakat satılmıyor. Farklı yollarla ancak alabiliyoruz. E-mail atılmış şekilde filan. O yüzden Poco markasını da öneren birçok arkadaşımız vardı. Hatta etrafımda da Poco X üç Pro'yu kullananlara da baktım. E, nasıl performansı diye. O yüzden Poco'ları araştırdım ve ben de Poco F üç almaya karar verdim. Hatta aldım arkadaşlar. Telefon da geldi. üç dört gündür de test ediyorum. Poco F üç telefonuna geçiyorum artık. Bundan sonra Poco F üç ile oynamaya çalışacağım. Daha iyi bir görüntü size sunmak, daha çok maç videosu ve görüntü anlamında kaliteli maç videosu için telefonu da kısaca anlatmak istiyorum. Tabii ben iPhone'larla falan kıyaslamıyorum. iPhone on iki Pro, on üç Pro'lara baktım. Fiyatını görünce vazgeçtik çünkü çok yüksek fiyatlarda. Türkiye'de yaşıyoruz. Alım gücümüz belli. O telefonları almak, e, her geçen gün daha da zorlaşıyor. Dolar, ben şu videoyu çektiğim an itibariyle dokuz liraya yeni geçti. Belki bu videoyu üç dört ay sonra izleyecek arkadaşlarımız da dolar ne duruma gelmiş olacak bilemiyoruz. Her geçen gün fiyatlar artıyor. O yüzden Poco markasını araştırdım. F üç modelini aldım. Ve bununla ilgili de ilerleyen zamanlarda bol bol videolar paylaşacağım. Eleştirilerimi de yapacağım. İyi kötü gördüğüm her şeyi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Olur ki almayı düşünen arkadaşlarımız için de faydalı bilgi olur. Ha, telefonla ilgili de kısa bilgi vereyim.
Ben altı nokta bir inç ekran boyutuna sahip Huawei P otuz Lite'tan geçtim bu telefona. altı nokta bir inç'e alışmıştım. Bu telefonun boyutu altı nokta yedi inç. Biraz daha ekranı büyük. Ağırlığı da biraz fazla. Çok fazla değil de birazcık ağır telefon diyebiliriz. Kamera falan aramıyorsanız, ben hani oyun oynayacağım, iyi bir oyun performansı istiyorsanız Poco markası bu anlamda piyasada öne çıkan markalardan. Xiaomi'nin de alt markası. Poco markası oyun oynayanların daha çok yöneldiği bir marka. Fiyatları da tabii iPhone'larla kıyasladığımız zaman daha düşük seviyelerde. Ama marka Poco markası. Piyasada daha yeni yeni kendini gösteren bir marka. Reklamını da yapmış olmayalım ama sıkıntılarına değineceğim. Şöyle bir durum. Ben telefonu üç dört gündür kullanıyorum. altmış F P S aldım. Az sonra hatta maçları da göstereceğim. Yüksek görüntü ayarında rahatlıkla oynuyorum. Herhangi bir donma, kasma yaşamadım. Zaten telefon yeni. Bir de özellik gereği sekiz gigabayt RAM'e sahip. iki yüz elli giga, iki yüz elli altı gigabayt da hafızası var. E, son teknoloji işlemciye de sahip. Özellik anlamında hiçbir sıkıntısı yok. E, te-, son teknolojide Android telefonlara göre kıyasladığımızda gayet iyi özelliklere sahip. Ve oyun oynarken ben, e, çok güzel bir ekranla karşı karşıyayım. Fakat şöyle bir durum var. İki tane sıkıntı yaşadım. Bir tanesi kayıt anlamında. Kayıt programı, kendi kayıt programını açtığımda kaydedilen görüntü benim gördüğüm görüntüyle farklı. Ben güzel bir görüntü görüyorum ama kaydedilen videoya baktığımda kalite düşmüş. Onunla ilgili birçok şey denedim. Kaliteyi, çözünürlüğü maksimum aldım. altmış F P S yaptım. Bu sefer de ben oyun oynarken herhangi bir sıkıntı yok. Kayıt programı da çalışırken gayet güzel bir şekilde oyunu oynayabiliyorum. Ama kaydedilen videoya baktığımda donarak kaydetmiş. Donmalar var. Ben donmadı bende oyun ama videoda donuk bir şekilde yansıyor. Bu anlamda kayıt programında bir sıkıntı var F üç markasında. Belki güncellemeyle birlikte düzelir diye düşünüyorum. X üç Pro'lara baktım. Onlarda böyle bir sıkıntı yoktu. Onun dışında ben tabii ki ne yaptım? Bir tane uygulama indirdim. Android'de ekran kaydedici uygulaması. Onu kullanıyorum. Onda en azından böyle donmalar olmuyor ama yine görüntü çok yüksek çözünürlükte ve kalitede değil. Benim gördüğüm görüntü gerçekten çok güzel ama kayıttaki görüntü az sonra göreceksiniz o kadar yüksek kalite gibi görünmüyor. Fakat siz kayıt falan almayacaksanız, oyun oynayacaksanız o anlamda güzel. İkinci sorun ise bazen dokunmatikte sanki basmıyor gibi geliyor. Pasa basıyorum, tepki vermiyor. Anlık bir durum. Yani bir maçta belki bir iki defa başıma geliyor. Pasta, baskıda değil. E, birçok telefonda baskı tuşunda özellikle basmama oluyor ama pas tuşunda da bir iki defa maçlarda yaşadığımı gördüm. E, anlık bir şey de olabilir. Belki ben boşluğa denk getirmişimdir diye. Şimdilik bir şey demiyorum. Onu da takip edeceğim. Telefonda gördüğüm sıkıntılar olursa da ara ara videolarda söylemeye çalışacağım arkadaşlar. Çünkü fiyat performans anlamında Poco markası son yıllarda çok satılıyor. Almayı düşünen de birçok arkadaşımız olabilir. İleride de belki al-, almayı düşünüyor olabilirsiniz. En azından ben kendi bu anlamda görüşlerimi sizlerle paylaşacağım.
Poco F üç ya da Poco markalı telefonu almaya düşünen arkadaşlar için de ben ilerleyen zamanlarda kullandıkça telefonda gördüğüm olumlu olumsuz yanları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dediğim gibi ben izler, ben oynarken çok güzel bir görüntü görüyorum ama kayıtta nedense bu görüntü o kadar kaliteli yansımıyor. Onu da iyileştirmeye çalışacağım. Bir çözümünü arayacağım. Görüntü ayarını da en yüksek seviye aldığımı göstereyim arkadaşlar. Grafikler yüksek, çerçevesi altmış F P S. Video ayarlarından bunu yapabiliyoruz. Oyuna girerken yuvarlığa basmayıp hatta orada veri aktarımı var. Oradan da başka hesaba geçiş yapabiliyoruz. Konami I D ya da Google Play'e bağladıysak. E, buradan en yüksek seviyede birkaç maç oynayalım. Hem görüntü size yans-, göstermek istiyorum. Dediğim gibi ama kayıttan görüntü kalitesini düşürdüğünü söyleyebilirim. Hemen bir rakipleri arayalım. Beş, peş peşe maçlar yapmaya çalışalım. Bundan sonra bol bol bu telefonla gameplay maçları sizlerle paylaşmak istiyorum. Elimden geldiğince. Telefonda da bir sıkıntı olursa dediğim gibi paylaşmaya çalışacağım. Hemen rakibi aramaya koyulalım arkadaşlar. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. dört bir iki üç, bir göbek, bir ofansif orta saha, bir dos. iki tane G F'miz var, bir de santraforumuz. Hızlı bir şekilde kadroyu kurduk. Hemen rakibi aramaya koyulalım. Rakip arkadaşımız geldi, Barcelona takımını seçmiş. Kevlar isminde bir arkadaşımız. Hemen bir form durumuna baktık. Sadece savunmada formsuz gelebilirdi. Onun şu an hiçbir hamle yapmayalım, bari kalsın. Savunma oyuncuları da formsuz değil. Rakibe de hızlı bir şekilde bakalım. dört üç üç Kaka ve Rashford var elinde. Ve Rashford'la maça başladı rakip arkadaş. Rashford tehlikeli bir isim. Orada bir arada. Neymar. Aşağı doğru dönsek. Bir falso denesek Rashford'la. Ama cılız bir vuruş oldu. Kaleci için zor bir vuruştuk. Rakipte de Henderson varmış kalede. O bizde kalır mı? Kaldı. David Beckham'da Roberto Carlos. Vieira. Kanatta boşluk var Rashford'un olduğu yerde. Güzel orta gol getirir. Dokunamadı. Forlan dokunsa boş kaleye gol atacaktık. Ne yazık ki vuramadı. Forlan'ı da seviyorum. Çıkardık. Çıkardığımdan beri zaten kullanıyorum. Aşinalığını olabildiğince yükselttim. Tam yüz olmasa da yüz seviyelerine bayağı yaklaştı. Neredeyse kapacaktık. Yaklaştır. Bir yere alır onu. Alexander Arnold. Forlan'ın önünde boşluk var. Forlan hadi hadi hadi. Forlan. Aşağıya doğru iki tane oyuncu var. Oraya bir kesebilirsek bir kafa gol getirir. Gol geldi. Fernando Torres. iki G F bir S F oynadığımız takdirde bunu sıklıkla yaşayabiliyoruz. Kanat, bir kanattan geldiğimizde ceza alanında iki tane oyuncu olmuş oluyor. G F'ler de fırsatçı golcü. O yüzden sürekli çapraz içeri girmeye çalışıyorlar.
Rakip bu arada tehlikeli geliyor. Vieira. Orada çalımlarda büyük boşluk var. Hadi Vieira. Gol geliyor Vieira'yla. Bir gol atmayı denesek yerden direkt Vieira bitiremedi topu. Tabi orada bir golcü olsaydı kaleye yollardı ama Vieira direğe yolladı. Arkaya kaçırmayalım. Çok kötü oldu. Kimpembe amanın. Şut çekmedi. Sonradan şut, ilk başta şut çekseydi büyük ihtimalle goldü. Sonradan vurdu rakip arkadaş. O da beklemedi önünde kalacağını. Ben de beklemedim. Benimki bir anda pas hatası yaptı. Kullandım. Kullanıyorum. Haydi bir şut. Kaleci çıkardı. Aslında içeride dönebilirdim ama o an vurayım dedim. Forlan'ın vuruşları çok iyi. Ama bu sefer olmadı. Şöyle ters çizsek yapma. Biraz fazla çizdik. Kaleye gitti. Evet. Acele davrandık. Telefona tam alışamadık bu anlamda. Yoksa Carlos'la ters çizip güzel ortalar, kafa vuruşları falan yapabiliyorduk. Şansı vermeyelim. Yapma Varan. Kaleci son anda. Bir an çok boş kaldı orada Rashford. Köş, kalecinin kapattığı yere vurdu. Alexander Arnold iyi keser. Forlan. Şunu bir alırsak çok iyi oldu. Koş Fernando Torres. Koş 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 koş. Yapma. Ne kadar kötü pas attı. Orada üç dört kişiydik. Pasın kötülüğüne bak. Şut çektirmeyelim. Varane. Yapma, orada bir takıldı. Neredeyse topu kaybedecektik. Orada bir an belki de internet gitti geldi. Ondan kaynaklı bir sıkıntı oldu. Neredeyse kaleciden topu çıkaramayıp gol yiyecektik. Neymar'ın, Neymar uzaklardan denesek avuta çıktı. Kaleyi bulmadı. Gol olsa harika bir gol olacaktı. Neymar'ın şutu. Kaleci Henderson. Yetiş ona Varane. Kaydı düştü. Neredeyse gol yiyecektik. Sancho vurdurmamak lazım. Kaleci Alisson. Jota'ya döndü. Bir falso denedi. Alisson da kaldı. İndir Forlan. Forlan'ın yüzüne mi çarptı? Ne yaptı? Yüzünü falan tutuyor ama bakalım taçı kime verecek? Taç rakipte. Top rakipte Pirlo. Uzun attırmamak lazım. Pirlo'nun çünkü pasları çok iyi derken boşluk yakaladı. Jota yedik galiba. Kaleci çıkar. Ben pas verir boş kaleye atar dedim. Topun dibine birazcık girdi. Kalecide kaldı. Gole çok yaklaştı.
Bir kafa ya ondan ya bizden. Kimden geldi göremedim ama ondan gelmiş, avuta gitti. Tekrardan biz Carlos'a doğru dönelim. Eyvah, dönemedik. Çok kötü yerde topu kaybettik. Bu sefer attı. Evet. Bu hatayı yapmayacaktık. Bu maçta biraz fazla hata yaptık. Rakip de cezayı kesti. Varan'la topu uzaklaştıramadı. Carlos'a doğru dönmek istedik. Yapmamak gerekiyordu. Yaptık bir hata. Rakip de ya burada topu kaybettik. Rakip geçti orayı. Ve hatayı da affetmedi. Üst üste goller kaçırmıştı. Bu sefer attı. Hadi Torres vur şuna. Vur. Kaleci. Oraya doğru bir dönelim. Forlan. Şut. Yapma kaleci. Kalecinin üstüne vurdu. Çok net pozisyondu. Son şans. Bir atak gelir mi? Çok iyi. Köşeye Torres. Direkt mi? Vur. Bu sefer de savunma girdi. Son dakikada gole çok yaklaştık. Kapamadan maç bitti. Kazanabilirdik de ama olmadı. Direkten döndü. Kalecinin üstüne vurdular. Talihsizlikler yaşadık. bir bir bitti. dokuzda şut. Rakibin de altı şutu. Kadir Juventus takımını seçmiş bir rakip arkadaşımız geldi. bin yüz otuz dokuz dereceye sahip. Rakip de dört iki bir üç ile oynayacak. Neymar. Bizim Neymar araya girdi. Bir daha Neymar dokun. Top bizde ama. Torres. Torres'in önünde kalmadı. Kimi? Defansif orta sahası. Ronaldo şut çektirmeyelim. Iniesta ayak koy. Varane. Şu top pas isabetli gelirse hızlı çıkabiliriz. Çok güzel. Rashford tekrardan Torres'e. Köşeye vur Torres. bir sıfır oldu. Orada bir verkaçla Torres'in önünü boşalttık. Köşeye de yolladık. Kaçırmadı. Avuta falan atmadı. bir sıfır. Dakika on bir. Ama Beckham'la bir orta denesek. Güzel orta. Ama ben normalde ortaya basıp şuta basacaktım. Tabii ikinciyi Beckham'la istemeden şut çektik. Orta yapacağını düşünerekten orta bozulunca şut çekmiş olduk. Gelmedi. Orada rakipten bir ayak geldi ama dönene yapıştırabilir miyiz? Vur bir yere. Savunmada birisi araya girdi. Kontra yemek üzereyiz Varan. Bir şut şansı bulabilir miyiz? Neymar. Falso vuruş. Asfalt avuta gitti. Bir falso denedik. Gelişine de yapıştırabilirdik. Falso vuralım dedik. Plase yaptık ama doğrudan avuta gitti. Geçiremedi. Şunu hızlı kullanabilirsek hızlı bir şekilde şuradan boşluk yakalayabiliriz. Carlos hadi iyi orta yap. Vurdu ve gol geldi. Carlos'un ortaları güzel, sert ortalar yapıyor. Dokunmak, kaleye isabetli bir vuruş yapmak yeterli oldu Forlan için. Carlos bu ortalarını beğeniyorum Carlos'un ben. Etkili, sert ortalar, isabetli ortalar yap. Beckham'ın da ortaları çok güzel. Sağdan Beckham, soldan Carlos.
Burada boşluk yakalarız. Forlan koş Forlan. Kaleci çıkmış. Bir aşırtma. Gol gelir mi? Son anda yine savunma. Şu dönem bizde kaldı mı kalmadı. Ansu Fati'de aşırtma gol. Nerede? Aşırtma vuruş neredeyse gol olacaktı ama savunma iyi girdi araya. Biraz yumuşak. Eyvah, yukarıda boşluk var. Falso kaleci Alisson'da kaldı. O an anladım. Messi'ye dönecek, falso deneyecek. Ve vuruşu da çıkardı rakip arkadaş. Forlan koş oradan. Kaleci bu sefer çıkmadı. Haydi bir kafa gelir mi? Geldi. Forlan'ın da ortaları güzel, yüksekten pasları, pas değerleri iyi olan bir oyuncu. Bir forvet olmasına rağmen, santrafor olmasına rağmen ayağı gayet iyi. Güzel paslar atabilmekte. Kenardan ortalar da yapabilmekte. Ansu Fati. Arkaya kaçırmamak lazım. Varane. Son bir şans olmadı. İlk yarı üç sıfır bitti. Forlan tarafını bayağı etkili kullandık. sekiz şutumuz olmuş. yedisi de kaleyi bulmuş. Orada Neymar girdi araya derken top rakipte kaldı. Messi. İki kişi bastık. Hadi şuna Neymar. Neymar bayağı top kazandı bugün aslında. Kaptık. Çok büyük boşluk var. Kaleye doğru gitsek Forlan'la. Gel aşağı, gel aşağı. Çek kenara. Köşeye. Gol geldi. Rakip de kayınca orası bir an açıldı. Tabii büyük bir boşluk oldu. Forlan klas bir gol attı. dört sıfır oldu. Rakip arkadaşım bağlantısı koptuğu için kazandınız dedi. Yeni Malatya Spor rakibimiz oldu. Talha isminde bir arkadaşımız. Yeni Malatya Spor dört üç bir iki dizilişiyle gelecek rakip arkadaş. Bir ver kaç yapsak şurada boşluk yakalar mıyız? Forlan. Güzel orta gol getirir. Yapma, kalecinin üstüne vurdu York. Çok da güzel ortalamıştı. Ne yazık ki kalecinin üstüne vurdu York. Korner. Carlos'ta bir korner. Ya yine fazla çizdik. Hızlı davrandık. Bu telefonda çizimlere tam alışamadık. Kötü gitti orta. Bari kaleye gitseydi. Belki gol mol olurdu. Kaleci, kaleciden dönerdi. Bir şeyler olurdu. Doğrudan avuta vurduk. Camavinga, Martinez, Ronaldo. Yapma. Golü yedik. Çok sert vurdu Ronaldo'yla. Kalecinin yapacak bir şeyi yoktu. bir sıfır geri düştük. Bir santra taktiği denesek. Forlan'ın öne doğru derin bir ara pası ama Davis hiç arkada boşluk vermedi, kaçırmadı. Uzun nerede, uzunlarda arkaya kaçırmayalım. Rakip arkadaş uzunu sık sık deniyor. Ve Mbappe'si var. Martinez'i var. dört üç bir iki oynayanlar genelde çok uzun atmazlar ama Haydi bir daha boşluğa doğru. Geçsin şu pas. York güzel vur York. York güzel vuramadı. Neymar. Geç. Yine Neymar'ın önünde. Kötü bir vuruş geldi. Cılız bir vuruş. İlk yarı bitti bir sıfır. Biz bir York'u çıkaralım. York kredisini tüketti. dörtte dört, ikide iki şut sayıları ama York için artık çıkış vakti. Fernando Torres'i biz oraya alalım. Orijinal e, en çok kullandığım oyuncu Fernando Torres'ti. Aldıktan sonra puanla, futbol puanı aldıktan sonra çoğu maçta oynattım. Bazen değişiklik olsun diye çıkarıyorum. Yoksa Fernando Torres ilk on bir oyuncumuz oldu. Uzun denedi. Arkaya doğru geçmedi. E, Forlan'ı da çıkardık. Forlan, Rashford, Fernando Torres üçlüsüyle. İdeal üçlüm bu şekilde. Eğer Rummenigge'yi çıkarsaydık tabi bu üçlüden birini, eyvah, offside da yok. Kapatın önünü. Kaleci. Kalecinin kapattığı köşeye vurdu. Yerden kaleciyi çıkardı. Rummenigge'yi çıkarsaydım ama bu üçlüden birini kesecektik. Beckham'la tehlikeli orta yapabilir. Eyvah, karambol olabilirdi. Bir fake şut oldu istemeden. Faul yok. Devam. Uzaklaştıralım. Dönen yine rakip arkadaş da Beckham'la uzaklardan vurdu ama Alisson'da top. Bir ver kaç. Büyük bir boşluk yakaladık. Rashford güzel ortala. Vur. Çok net pozisyon. Kaleye isabetli vuramadı. Rashford da güzel ortalamıştı aslında. İyi de yükseldi Forlan ama bunu atması gerekiyordu. Cidden bu gol olmalıydı. Aldık. Biz tekrar Rashford tarafından gitsek iyi olacak. Yetiş ona Carlos, yetişti. Bu sefer Carlos'la orta deneyelim. Sen güzel orta yap. Vur. Bu sefer vurdu. Aslında az önce de vurdu da avuta vurmuştuk. Bu sefer kaleye vurdu. Ama Roberto Carlos da öyle bir orta yaptı ki çok yüksekten de yapmadı. Biraz alçaktan yaptı. Vurmak yetti. Bunu artık avuta çıkaramazdı. Haydi bizim önümüze kaldı. Vur Forlan. Son dakika golü geldi. Forlan'la gelişine hem de yorulmuştu. Kırmızıyla yakmıştı. Güzel vurdu. Tek vuruş yaptı. Maç bitti galiba. Evet, bitti. Bir an dedim bitirmeyecek mi? Maç da bitti. Son saniyelerde gol geldi. Ama maçın hakkı belki de beraberlik olabilirdi. Son atak, son şansta golü biz bulduk. sekiz şut çekmişiz. Topla da fazla oynamışız. Rakip arkadaş genelde uzun attı. Ondan dolayı pas hatası biraz yüksek göründü. Derecemizi de birazcık arttırmış olduk. Ayrıca de telefonla ilgili herhangi sıkıntılar olduğunda da ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü dediğim gibi bu telefonu almayı düşünen arkadaşlarımız olabilir. Kullandığım telefon ve uygulamaları da her zaman hakkımda kısmında paylaşacağım. Belki merak eden arkadaşlarımızın işine yarayacaktır. Hangi uygulamayla edit yapmakta, hangi telefonu kullanmakta diye. Sizlere yayınlar, iyi seyirler, hoşça kalın.